Evet, Ankara Ticaret Odası'ndan da bir çağrı var. Bu indirim kapsamının genişletilmesine yönelik sevgili izleyiciler. Bu konuyu konuşacağız şimdi de. Ankara Ticaret Odası Başkanı Sayın Gürsel Baran bizimle birlikte. Sayın Baran, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sayın Baran, yüksek elektrik faturaları ile ilgili yapılması planlanan elektrik düzenlemesinin daha çok küçük esnafa yönelik olduğu belirtildi. Az önce muhabir arkadaşım da e, birkaç başlıktan bahsetti. Ancak siz ayrım yapılmaksızın tacirlerin de kademeli elektrik tarifesi uygulamasından yararlandırılmasını talep ettiğinizi duyurdunuz. Önce şunu sormak istiyorum. Tacirlerden kastınız hangi ölçekteki ticari oluşumlar?
Şimdi e, çok teşekkür ediyorum. Gündem gerçekten çok yoğun. Bu gündemin arasında bize de fırsat verdiniz. E, şimdi e, yılbaşı itibarıyla elektrikle ilgili, işte doğalgaz fiyatlarıyla ilgili, petrol fiyatlarıyla ilgili hiç alışkın olmadığımız e, bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunda hiç kimsenin de bir sorumluluğu yok. E, devletimizin önemli oranda da sübvansesi var. Yani işte iki bin yirmi bir yılındaki sübvanse miktarı yüz altmış milyar T L. Bu kadar da bir indirimden faydalandık biz ama canımızı yakıyor. Zor, zor bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz sıkıntıdayız. Biz şunu söylemek istemiştik. Yapılan bir indirim var. Yapılan değil de yapılması planlanan esnaflarla ilgili bir indirim düşünülüyor. Biz esnaflarla ilgili onların kategorisinde olan, bizlerin kategorisinde de eşit olan tacirler için de bunların uygulanmasını talep ediyoruz. Hiçbir ayrım yapılmasın. İşte iki tane emlakçıdan bahsediyorum diyelim ki, örnek veriyorum. Bir tanesi esnaf odasına kayıtlı, bir tanesi bize kayıtlı. Bu ikisi yan yana, bir tanesi indirimden faydalanacak, bir tanesi faydalanmayacak. Ya böyle olmasın, bir haksızlık yaşamayalım. Zaten çok zor bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
E, yapılacak indirimden o ölçekteki, esnaf ölçeğindeki, bizim de ölçeğimizdeki ikisini eşitleyelim. İkisi de bu indirimden faydalansın. Bütün e, anlatmak istediğimiz budur.
Sayın Baran, peki şu ana kadar üyelerinizden size gelen yüksek elektrik faturaları ile ilgili şikayetler ne yöndeydi ee, ve nasıl dönüşler aldınız bu faturalara ilişkin?
Tunç Bey, şimdi gerçekten çok ciddi serzenişler var, sıkıntılar var, problemlerimiz var. Bize gelen şikayetler var ama şikayet eden üyelerimiz bile biliyorlar ki yapılacak bir şey yok. Bir süreçten geçiyoruz. Hiç kimse keyfinden zam yapmıyor. İşte yılbaşı itibariyle elektriğe gelen zam yüzde yüz on civarlarında son bir ayda. Ama bunda kimsenin dahil olmadığını, hatta ben çok biliyor, iyi biliyorum ki devletimizin sübvansesi var. Yani burada yapması gereken zamların hepsinde yansıtılmamış hali bu. Ama canımız yanıyor, sıkıntıdayız. Zaten çok zor bir süreçten geçiyoruz. Özellikle hizmet sektörü olarak. E, hakikaten daha biz işte pandemi öncesi günlerimizi yakalayamadık hizmet sektöründe. E, Bunların telafisiyle ilgili bizim e, derdimiz, sıkıntımız. Anlatan bizlere e, gelen şikayetleri de Bakanlığımıza da Sayın Bakanımıza da anlattık. Tahmin ediyorum ki bizleri de mutlu eden, esnaf kesimini de mutlu eden bir adalet ölçüsü, hakkaniyet ölçüsü çerçevesinde inşallah ay başında bir indirim çıkacak. Bu bizleri de mutlu edecek diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki. E, efendim ticarethanelerde ortalama elektrik tüketiminin e, şu günlerde aylık altı yüz doksan yedi yüz kilowatt saat seviyesinde olduğu biliniyor. Peki yapılması planlanan düzenlemede sınırın dört yüz elli kilowatt saat olacağı da düşünülüyor e, bilgisi var. Bu sizin beklentilerinizi karşılıyor mu? Ayrıca elektrikte K D V indirimi de talep ediyor musunuz? Bence daha çok da bu K D V indirimi galiba e, konuşulması gereken.
Şimdi e, ya ben, ben isterim ki elektrikteki K D V'yi sıfırlayalım. Ben isterim ki bugün yüzde elli indirim yapalım. Ama maalesef öyle olmuyor. Bir de bir gerçeğimiz var. Yani e, hepimizin e, karşı karşıya olduğu bir gerçek var. O anlamda yapılması gerekeni ne kadar yapabiliriz? Üyelerimizi ne kadar rahatlatabiliriz? E, ben şu anda bir çalışmanın içindeyim. E, Ankara Ticaret Odası olarak Ankara'nın kongre merkezi, biz de biliyorsunuz Ankara Ticaret Odası Kongrezyum. Şimdi bunun çatısını e, biz e, güneş enerjisiyle kaplamayı planlıyoruz. Onunla ilgili bir çalışmamız var. Ee, Buradan da sesleniyorum. İmkanı olan herkes, işte A V M, A V M'm varsa benim, A V M'min çatısını güneş enerjisiyle kaplayayım ya da bir iş yerim varsa ya da bir devlet kurumuysa, ya biz e, devletimize yük olmaktan kurtulalım, kendi işimizi kendimiz çözelim. Hakikaten zor bir süreç. Herkes için çok bir süreç, zor bir süreç. Herkes elini taşın altına koymalı. Herkes bu problemi, yaşadığımız bu sıkıntıyı çözmekle ilgili yapması gereken, atması gereken adımların hepsini atmalı. Öyle düşünüyorum. O yüzden de sesleniyorum arkadaşlar. Ben bir tane örneğim burada inşallah e, kendi çatımızı e, güneş enerjisiyle donatacağız. Kendi elektriğimizi kendimiz üreteceğiz. E, ve buradan tüm sivil toplum kuruluşlarına, e, derneklere, vakıflara, e, devletimizin, e, kamunun binalarına sesleniyorum. Yapalım bunu. Devletimizin üzerinden ne kadar yük kaldırırsak sonuçta bu bizim karımız.
Evet.
Devletimizin karı, vatandaşımızın karı. O anlamda da böyle bir e, duyuruyu da yapayım sizin aracılığınızla.
Sayın Baran, şu sonucu çıkarmalı mıyım? K D V indirimi talebiniz aslında olmadı. Böyle bir e, Sayın Bakan'la bir iletişime geçmediniz.
Evet, evet.
Doğru anladım değil mi?
Evet, evet. Ya K D V indirimi talebimiz olmadı.
Peki.
Tabii ki çok arzu ederiz ama iki taraflı düşünmek zorundayız. Bizim e, talebimizin e, uygulanabilir olması gerekir. Her iki tarafı da mutlu etmesi gerekir. E, ama öyle olduğunda keşke bir imkan varsa sizin buradan aracılığınızla sesleniyorum. Varsa öyle bir imkan hemen yapalım. Ne olur, çok arzu ederiz.
Peki. Son olarak eğer sizin talep ettiğiniz gibi bir adım atılırsa ne kadar ticari işletme bundan yararlanacak ve ne kadar fayda sağlayacak bu adım?
Şimdi e, yaptığımız hesaplamalara göre yaklaşık işte dokuz bin beş yüz on bin civarında e, bizim üyelerimizden de e, esnafa yapılan indirimden yaklaşık on bin tane firmamız faydalanacak. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlar biraz daha e, ticari imkanları biraz daha sınırlı olan üyelerimiz e, çok rahatlatacaktır. Yaklaşık işte bizim beklentimiz yüzde yirmi beş civarlarında bir indirim bizleri mutlu edecektir diye düşünüyorum.
Sayın Baran, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız. Umalım dilekleriniz gerçekleşsin. Çünkü o dilekler gerçekleşirse sadece siz değil vatandaş da mutlu olacak. Güzel bir gün diliyorum size.
Çok teşekkür ediyorum Tunç Bey, sizlere de.
Sağ olun.